Mars'a giden Perseverance robotunun bu tür izleri ortaya koyabilmesi için Jezero kraterinde nereye gitmesi lazım? Salda Gölü'nde bu tür yapıları araştırdık ve nerelerde bu tür hayatın, yaşamın izlerini barındırdığını ortaya koymaya çalışıyoruz. Perseverance robotunun haritasını belirliyoruz. Yol haritasını belirliyoruz Jezero kraterinde.
Salda, Burdur'un Yeşilova ilçesi sınırlarında yer alan tektonik bir göl. Yaklaşık 45 kilometre kareye yayılmış Türkiye'nin en derin, en berrak göllerinden biri. Yakın bir tarihe kadar çok fazla bilinmiyordu. Son birkaç yılda yüz binlerce kişinin akın ettiği bir turizm merkezi haline geldi. Bu dönüşüm sancılarını beraberinde getirdi.
Ya mal neymiş? Göle emmeyecekmiş. Yıllardır biz burada geçi, koyun, hayvan sularız. Burası mera. Ha, insanların gelmesi bir rahatsızlık vermiyor. Bizler de gidiyoruz, yeri geliyor ama ne bileyim en azından bu hayvancılığı el üstünde tutmaları lazım.
Salda'ya bakınca herkes aynı şeyi görmüyor. Bir çoban için burası keçilerinin su içtiği yer. Bir turist için yok olmadan gidip görülmesi gereken bir yer. Hayatını burayı korumaya adamış olanlar var ama bir yandan da onların ifadesiyle burayı sadece ranttan ibaret görenler var. Salda belki bütün bunların bir toplamı ama bilim insanlarına soracak olursanız çok daha fazlası var.
İşte yılda bir kere 100 tane koyun, 200 tane koyun yıkanmaya geliyordu belki ya da bir miktarda at türü hayvanlar yıkanmaya geliyordu. Ama şimdi öyle değil. Şu anda 2019 yılında 1 milyon 400 bin insanın geldiği söyleniyor. Böyle bir yükü Salda Gölü kaldıramaz. Salda Gölü'nün kendini temizleme özelliği çok az.
Bu sayılar Burdur Valiliği'nin resmi açıklamasından. Açıklamaya göre 2018'de 500 bin olan ziyaretçi sayısı bir yıl sonra 1 milyon 400 bine yükseldi. Bunda sosyal medyanın rolü büyük. Kış ortasında bile Fransa'dan gelen turistlerle karşılaşıyoruz.
We heard about the place because of Instagram. Some people came here before, and when we saw the pictures, the water, the color, the mountains around, it looks like paradise.
We heard about this lake on just by internet. Everybody say it's a good place. They say it's like the Maldives of Turkey. So we've been there for have a look. Just when we look the lake is really different than when we look the pictures like few years ago. It's not the same lake. It was really blue, and now the water is going really down.
Suyun ne kadar çekildiğini en çarpıcı şekilde gösteren noktalardan biri burası. Şu an arkamda görüyorsunuz o bataklık gibi görünen yer eskiden su altındaymış. Şimdi en az 20-30 metre su çekilmiş durumda.
Uydu fotoğraflarına bakınca gölün kapladığı alanın 1985'ten bu yana bazı bölgelerde azaldığı görülüyor. Doktor Mehmet Ali Dereli ve Doktor Emre Tercan'ın ortak kaleme aldığı 2020 tarihli bir akademik araştırmaya göre gölün kaybettiği alan 2 kilometre kare civarında. Suyun azalmasında iklim krizine bağlı kuraklık ve sıcaklık artışı yüzünden buharlaşmanın artması etkili oldu. Ama daha da önemlisi Salda'yı besleyen kaynakların önlerinin kesilmesi. İtirazlara karşın gölü besleyen akarsuların üçünün üzerine tarımsal sulama amaçlı göletler yapıldı. Suyun Salda'ya akması engellendi. Salda Gölü iklim krizi, tarım faaliyetleri ve turizmin yoğunlaşması yüzünden tehdit altında. Son yıllardaki turist akınının nedenlerinden biri de bu. Yani Salda'nın tehdit altında olması.
Gelen insanlar, gelme motivasyonu, son şans turizmi olarak belirtenler de çevresel bilinç çok yüksek. Çevresel bilinç arttıkça son şans turizm motivasyonu artıyor. Yani bilinç arttıkça yok olmadan görelim anlayışı artıyor. Ama şu unutuluyor. Buraya daha çok geldikçe, daha çok geldikçe burası daha çok bozulacak.
Bu bir paradoks.
Bu bir paradoks. Biz buna son şans paradoksu diyoruz. Son şans turizm paradoksu. Ölmek üzere olan bir insanı karşıdan seyretmek gibi bir şey gibi de algılanabiliyor. Çevresel bilinç ve son şans motivasyonuyla buraya gelenlere sorduğumuzda başkalarına gelmesini tavsiye ediyor musunuz? Hayır etmediklerini söylüyorlar. Ama kendiniz gelir misiniz dediğimizde kendilerinin geleceğini söylüyorlar.
Ben geleyim ama başkası gelmesin. Gürlek'in Doktor Kemal Gürkan Küçükergin'le birlikte yaptığı araştırmada en dikkat çeken bulgu bu anlayışın yaygınlığı. Bu, Salda'nın korunması gerektiği gerçeğinin de yüksek sesle itirafı gibi. Peki Salda ne kadar korunuyor? Gölle ilgili ilk koruma kararı 1989'da alındı. Göl ve çevresi birinci derece sit alanı ilan edildi. İlgili kanuna göre bu alanlarda inşai ve fiziki müdahalede bulunulamıyor. Bu statü 2 yıl önce değişti. Tartışmalı Millet Bahçesi'nin yapımı da yerel halk ve Mimarlar Odası'nın açtığı davalara karşın bu sayede mümkün oldu. Burdur Barosu'nun müdahil olma talebi de reddedildi.
Şimdi 2019 yılı Mart ayında biliyorsunuz yerel seçimler vardı. Bunun için Cumhurbaşkanı miting yapmaya Burdur'a geldiğinde müjde olarak Salda'ya bir millet bahçesi yapılacağını dile getirdi. Süreç aslında böyle başladı. Bu müjdelemenin hemen arkasından da Çevre Şehircilik Bakanlığı 81 ilde millet bahçelerinin yapımı işini Toplu Konut İdaresi'ne, TOKİ'ye bıraktılar. Hemen akabinde Salda Gölü'nün statüsü değiştirildi. Yani burası bir Doğal sit alanı iken, birinci derece korunması gereken bir sit alanı iken özel çevre koruma bölgesi olarak ilan edildi. Özel çevre koruma bölgesi de şöyle lanse edildi. İşte biz burayı korumak için böyle bir şey ilan ettik gibi bir açıklamayla. Bizim burada ÖÇK ilan etmemizin amacı ne olabilirdi? Mesela burada zaten böyle bir statü yoktur. Daha düşük bir statü vardır. Bunu yükseltmek amaçlı ÖÇK ilan edilirse tamam, bunda bir sıkıntı yok. Ama zaten biz burada bir koruma statüsüne sahiptik.
Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum 29 Temmuz 2019'da Twitter'da paylaştığı açıklamada Salda Gölü çevresinde yapılaşmaya, hatta çivi çakılmasına dahi izin vermeyeceklerini söyledi. Takip eden süreçte iki farklı bölgede proje kapsamında çok sayıda bungalov tarzı bina yapıldı. Bakan yaklaşık bir yıl sonra CNN Türk'te 11 Temmuz 2020'de katıldığı bir programda yapılan çalışmaları savundu.
Zaten biz korumak üzere bu adımı atıyoruz. Yani gidip oraya bu bedelleri harcayarak daha güzel hale gelsin diye yapıyoruz. Bakın daha önceki yapıların hali. İşte burada ne kadar kaçak yapı varsa, metruk yapı varsa, konteyner, çadır hepsini kaldırdık.
Evet.
Ya bunlar orada fiilen duran yapılardı.
Evet.
Şimdi biz bunları kaldırıyoruz. Burada bakın güneş enerjisiyle elektriğini alan.
Ahşap bir tür bungalov gibi bir şey mi o?
Aynen öyle. Yani ne yapacaklar?
Öyle değil mi?
Orada oturacaklar, duş alacaklar.
Şimdi Salda'ya baktığınız zaman zaten orası doğal bir harika. Buraya bir millet bahçesi yapmanın ne gibi kamuya bir faydası var? İdare her türlü eylem ve işlemde kamu yararını gözetmek zorundadır. Millet bahçesi yapılacaksa yapılır ama bunun yeri Salda mıdır? Biz burada araç girişinden, çöp kirliliğinden vesaire bahsederken iş makinelerinin girdiğini, ne yazık ki başkaca kirliliklerin doğduğunu da görmek zorunda kaldık.
Göl kıyısını katlediyorlar. Çevreyi koruyorlar maşallah.
Nazlı Oral Erkan'ın bahsettiği iş makineleri geçen yıl Nisan ayında gündeme geldi. Videoda Beyaz Adalar bölgesinden alınan kumların Millet Bahçesi'nin ilk bölümünün yapıldığı halk plajına yürüyüş yolu yapmak üzere döküldüğü görülüyordu. Tepkilerin ardından kumlar geri götürüldü. Hükümet sorumlu olarak yüklenici firmayı işaret etti. Bakan Kurum firmaya ceza kesildiğini açıkladı. Koruma önlemleri kapsamında Ekim ayı ortasında Beyaz Adalar bölgesine giriş yasaklandı. Kumsala ayrıca internet üzerinden izlenebilen kameralı gözetleme sistemi yerleştirildi. Salda Gölü Koruma Derneği gelişmelerden rahatsız. Derneğe göre Millet Bahçesi rant amaçlı.
Çivi bile çakmayacağız dedikleri Millet Bahçesi'nin projelerinde Buralara özel matkaplarla delerek bu kazıkları, bunun altında çelik kazıklar var. Bu çelik kazıkların üzerine bu ahşapları yerleştirdiler. Çivi yerine kazık çaktılar. Millet Bahçesi projesinin bir başka bölümü, ilk bölümü burası. İnşaatlar burada başladı. Sonra Beyaz Adalar denilen, Maldivler, Saldivler denilen yerde, kepçe kamyonlarla alınan kumların alındığı yerde 9 bina yapıldı. Ama burada çok bina var. Çivi çakmayacağız dedikleri yerlerde çelik kazıklar üzerinde oturdukları koca binalarından ayrı yolları kazdılar.
Millet Bahçesi halkın ve esnafın da gündeminde.
Neyse şimdi
O tarafı kapattılar şimdi. Salda'yı, Yeşilova'yı kapattılar.
Millet bahçesi yapıyor. Ben doğma bu köyünden tam Millet Bahçesi'ne mi gideceğim plajdan oraya adam
Benim kendi köyüm, kendi sahilim var ki ne işim var karşıda? Parayla mı gideceğim oraya?
Bir tesis olması şart. Millet Bahçesi güzel oldu yani. İnsanların orada eğlenebileceği güzel yerler oldu. Daha bitmedi. Ne olduğunu bilmiyorum. Daha gözümle görmüş değilim ama bilmiyorum. Bitince göreceğiz.
Sadece orada gelip giden vatandaş için kafeler yapıldı. Tabii ki bu da bir hizmettir yani.
Ondan memnunsun.
Tabii ki onların şart yani. Şimdi onlar yapılmamış olsa buralar her taraf çöp götürür. Bakan olmaz. Yani iyi bir görüntü vermez yani.
Parası olanların dışında başkalarının gidip eğlenme şansı yok.
Niye böyle düşünüyorsunuz?
Niye böyle düşünüyorum? Çünkü yapılan yerler hep öyle. Hani adı Millet Bahçesi ama bu milletle bir alakası yok. Belli milletin belli kesimleriyle ilgili. Yani gerçek milletle, gerçek halkla bir ilişkisi olmayan bir şey.
Ya Millet Bahçesi talanın bir parçası diyorum işte. Rantın bir parçası. Burada belediyenin yerleri vardı yıllardan beri. Belediye plajımız yıkıldı, tarumar edildi halkın karşı çıkmasına rağmen. Burada insanların bu tür bir eğlence yerine, yemek yeme yerine ihtiyacı olduğu söylenmesine rağmen talan edildi. Asırlık Akçeşmemiz vardı, yıkıldı. Bunlar buradaki yerel yönetimin kendilerinden olmayışından en büyük sorun, sebep o. Arkasından kendileri her türlü yapılaşmayı açıklar.
Yeşilova Belediye Başkanı Mümtaz Şenel tutumun son zamanlarda değişmeye başladığını söylese de Salda'da hiçbir tasarrufları olmamasından şikayetçi.
Gölün çevresinin yarısı Yeşilova Belediyesi'ne ait. Belediyesine ait ama göl kıyısında hiçbir tasarrufu yok. Olmalı. Yani merkezi hükümetten yetkililer bizim baştaki yaptığımız eleştirilere dikkate alarak o Davranışlarını tabii ki olumlu yönde geliştirmeye başladılar. Bu da bizim için memnuniyet verici. Hiç kötü bir şey olmasını istiyorum. Ama mümkün değil, yapmam mümkün değil. Araç olarak mümkün değil, insan gücü olarak mümkün değil. İşkur işçisinin verilmediği tek ilçeyim. Ben geldiğim günden beri çivi dahi çakamadım ilçemde. Yani ufacık bir kulübe bile yapmam Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın iznine bağlı.
Salda ile ilgili tartışmalar bu eksende devam ederken çok önemli bir gerçek unutuluyor. Son olarak Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi NASA'nın Mars misyonuyla bir kez daha gündeme gelen, hayatın başlangıcına ve dünya dışında hayat olup olmadığına dair ipuçları taşıyan bir gerçek. Bu gerçek Salda'nın Maldivlere benzetilmesinin nedeni olan beyaz kumlarla Mars'taki bir krater arasındaki benzerlikte yatıyor.
Örnekleme çalışmaları, gölün su toplama havzasının ne kadar çekildiğini gösteriyor. Mars 2020-20 misyonunda aslında 30 tane farklı alan belirlenmişti Perseverance robotunu göndermek için. Ama bütün veriler elendiğinde Jezero'nun yaşamın izlerini taşıyabilecek en önemli yer olduğu belirlendi. Şimdi Jezero Paleo Lake, yani çok eski bir göl, kalıntılarını içeren bir krater gölü. Bu krater gölünün belirli yerlerinde yaşam bir zamanlar ortaya çıkmış olabilir. Ama siz de tahmin edersiniz ki bütün bu detaylı çalışmaları uzaktan yapmak çok zor. Onun için yerkürede buna benzer alanların detaylı çalışma içerisine alınması bilimsel çalışmalar açısından, veri üretmek açısından son derece önemli. Böyle olunca dünya Salda Gölü'ne döndü. Çünkü Salda Gölü Jezero kraterine analog olarak, yani önemli oranda benzerlik sergileyen tek göl. Peki bu benzerlik ne? Biz Salda Gölü'ne gidenler bilir. Salda Gölü'nün kenarlarında beyaz kaya oluşumları var. Bu beyaz kaya oluşumlarının, kayaçların karbonatlı içerikleri, yani karbonat dediğimiz şey aslında herkesin anlayabileceği evinde çaydanlığın dibinde oluşan karbonatlı bir yapı. Bu gölün çevresinde oluşuyor. Bu karbonatlı yapıların içerisinde çok uzun süredir yaptığımız çalışmalarda bunları mikrobiyal etkilerle, yani küçük mikroskopik canlılarla oluştuğunu ortaya koyduk. Şimdi durum böyle olunca evet, Salda Gölü de yaşamın izlerini barındıran bir alan var. Eğer biz Salda Gölü'nü detaylı araştırırsak, bu karbonatlı kayaçların mikrobiyal yapılarla nasıl oluştuğunu ortaya koyup izlerini de anlayabilirsek, Jezero kraterini anlamamız çok daha kolay olur. Bu anlamda University of Purdue ve NASA'dan kurduğumuz bir ortak çalışmayla geçen sene bir arazi çalışması yürüttük ve oradaki kayaçlar üzerinde Detaylı çalışmalar yaptık. Bundaki amacımız Mars'a giden Perseverance robotunun bu tür izleri ortaya koyabilmesi için Jezero kraterinde nereye gitmesi lazım? Çünkü Jezero krateri son derece büyük bir alan. Bu alanda tahmin edersiniz ki çok düşük hızlarla hareket eden bir robotun veri elde etmesi çok zor. Ama biz Salda Gölü'nde bu tür yapıları araştırdık ve nerelerde bu tür hayatın, yaşamın izlerini barındırdığını ortaya koymaya çalışıyoruz ki hala devam ediyor. Aslında bir bakıma Perseverance robotunun haritasını belirliyoruz. Yol haritasını belirliyoruz Jezero kraterinde. Aslında şunu söyleyebiliriz. Şimdi siz Salda'ya gidip bir panoramik görüntü içerisine girerseniz eğer, uzaktan Salda Gölü'nü seyrederseniz belki Jezero kraterinin görüntüsünü de aslında bir bakıma sahiplenmiş oluyorsunuz. Yani zamanda yolculuğa çıkmış oluyorsunuz. Aslında yer kürenin 4 ya da 3.5 milyon yıl önceki halini görebiliyorsunuz Jezero kraterinde. Bu tür alanlar sadece Türkiye'nin mirası olacağı alanlar değil. Aynı zamanda dünyanın mirası. Yani sadece bize ait değil, bütün dünyaya ait. O gölü koruyabilmek için de gölü meydana getiren bütün dinamikleri, sistemleri anlamanız, altındaki ana nedenleri çözmeniz tamamen bilimin işi. Gölü korumazsanız hiçbir şekilde hiçbir şeyinden faydalanamazsınız. Ana şey olmalı. Yani gölü halkımızın anlayabileceği ama hala ziyaret edebileceği, bundan faydalanabileceği bir şekilde nasıl koruyabiliriz? Onun üzerinde bence kafa yormalıyız.